Günaydın. Bugün 10 Nisan Pazartesi sabah saatleri itibariyle önümüzdeki birkaç saatin havasına gelin hep beraber bakalım. Ben yağışla başlamak istedim. Sizin de görebileceğiniz gibi Marmara'nın bir kısmını, Ege'nin iç kısımlarını, Akdeniz'de Antalya'yı, Karadeniz'de Sinop ve Samsun'u, İç Anadolu'da Ankara ve Eskişehir'i ve Doğu Anadolu'nun geniş bir bölgesini etkileyen bir yağıştan söz etmek mümkün bu saatlerde. Peki bakalım ilerleyen saatlerde yağış durumu nasıl olacak? Sizin de harita üzerinden takip edebileceğiniz gibi öğle saatlerine yaklaştıkça İstanbul, Ankara ve İzmir'in tamamen yağış etkisi altında kalacağı tahmin ediliyor. Bir not olarak eklemekte fayda var. İstanbul'da metrekare başına 1 kilogram, Ankara'da yine metrekare başına 0.6 kilogram, İzmir'de metrekare başına 0.6 kilogram yağış düşeceği tahmin ediliyor. Bir de sıcaklığa bakalım. Öğle saatlerinde Ankara'nın 12, İstanbul'un 10, İzmir'in 14 derece olması bekleniyor. Saat 12'de güncel hava durumunu aktarmak üzere karşınızda olacağım. İyi günler.